Ya Allah, bismillah. Cihan bozuntusu neredesin lan? Çık lan. Kime diyorsun kardeş? Tamam ben çıktım. Hadi gel lan. Geldim lan. Hop. Ulan gel lan. Hop. Gel lan. Allah. Allah. Köpeğim seni. Ha, hadi göt bakalım. Ha, şimdi senin beynini ele geçirmezsem. Ha. Ha. Ha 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 ha. Ya, ya ha ha. Artık karşınızda eski birisi yok. Şimdi seni laciverte boyadım. Ha ha. Ah, ah sana.